Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah herkes iyidir. Bizi de soracak olursanız biz Sakarya Park'a çaya gidiyoruz. Sakarya Park'ta hafta sonu bir çay keyfi yapacağız. Elif önden gitti kapıları açmaya. Aa, pardon, sen ne kadar güzel bir Ha?
Temiz zaten orası anne. Temiz orası.
Olsun olsun, bez gibisi. Bez daha iyi. Biz Sakarya Park'a geldik arkadaşlar. Şöyle. Tam sermeyeyim ya. Gerek var mı? Şöyle Elif pasta yaptı. Onu da dökecektim az daha. Annesi börek yaptı. Aa, tokam burada Elif.
Evet.
Şöyle patates buğulaması yaptım. Çok severim. Elif'in kurabiyelerine bakın hele. Elif yaptı arkadaşlar, bakın. Çiçek kurabiye. Çok güzel. Şöyle poğaça getirdim. Bir çay keyfi yapacağız. Çay içer mi Elif? Mustafa şey versene sürahi.
Kaykay süreceğim ya.
Ay sürahi diyorum. Termos.
Elin yanar.
Yok canım. Ben anneyim. Annelerin eli yanmaz. Şöyle hazırladım arkadaşlar. Güzel bir çay keyfi yapacağız. Bize afiyet olsun. Bakın ortam şöyle. Çok güzel. Masaları da çoğaltmışlar. İyi olmuş. Masalar yetmiyordu önceden. Şöyle yeni fazla masalar koymuşlar. Böyle iyi olmuş. Öyle güzel yağmur yağıyor ki arkadaşlar. İncecik. Zaten bugün yağmurlu göstermişti. Biz dün Sakarya Park'a gittik arkadaşlar. Orada biraz vakit geçirdik. Ondan sonra geldik. Dedim ertesi gün oldu. Dün pazardı. Pazar günü gittik. Bugün pazartesi. Elif gitmek istedi. Elif'in canı sıkıldı. Aldık Elif'i gittik. İyi ki de gittik. Elif de çok güzel kaykayla gezdi. Ben de biraz yürüyüş yapmış oldum. Ne kadar etkili olur bilmiyorum. <clears throat> Onu sürekli yapmak lazım. İşte videoda da anlattığım gibi, Sakarya Park'ta yürürken de anlattığım gibi Maalesef öyle buralarda yürüme şansım yok. Bakar mısınız nasıl güzel. Soğuk da yani. Bakın bakın muşmula ağacına bakın. Cama tak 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 vuruyor. Hava da soğuk. Şey gibi, Mart ayı gibi. Gerçekten bayağı soğuk. Mart ayı gibi arkadaşlar. Uuu, kapatayım, üşüdüm. Kanalıma destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmadan izleyen arkadaşlarım varsa kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abone olmak ücretsiz. Ücretsiz bir şekilde abone olabiliyorsunuz. Sizden hiçbir şey gitmiyor. Beğeniler, yorumlar her zaman tabii ki de kanalımı ön plana çıkaracak. Her şey sizin elinizde arkadaşlar. Ben çekiyorum, atıyorum. Gerisini size bırakıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.